Sakarya'da düzenlenen Budakaido Şampiyonası'na İzmir adına katılan Ödemişli öğrenciler kazandıkları madalyalar ile Ödemiş'e döndüler. Birincilik, ikincilik, üçüncülük, Türkiye ikinciliği ve Türkiye üçüncülüğü ile dönen Ödemişli sporcular İpek Yurdakul, Nefes Asırcı, Alya Naz Çakır, Rüzgâr Seval Hasırcı ve Görkem Uludoğan madalyalarla dönerken Ödemiş'in gururu oldular.
Öncelikle İpek Yurdakul'dan başlayalım. İpek birinci oldu. Kendisine de sorabiliriz.
İpek, kaç yaşındasın?
8 yaşındayım.
Peki yaptığın sporu seviyor musun?
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Şöyle devam edelim hocam. Siz de birinci oldunuz sanıyorum. Evet. İsim neydi?
Nefes Asırcı.
Nefes, kaç yaşındasın?
12 yaşındayım.
Sen de seviyorsun yaptığın sporu.
Evet, çok seviyorum.
Alya Naz Çakır. Yaptığım sporu çok seviyorum. Velilerimizin desteğiyle birlikte gayet güzel işler başarabiliyoruz.
Evet, kaç yaşındasın anne?
13 yaşındayım.
İsmim Rüzgar Soklangıç, 13 yaşındayım. Sporumu çok seviyorum. İkinci oldum, Türkiye ikincisi oldum. Sporumu seviyorum.
Seval Asırcı, 18 yaşındayım. Üçüncü oldum ben de.
İnci Yurdakul, Türkiye üçüncüsü oldum. 12 yaşındayım.
Görkem Uludoğan, Türkiye üçüncüsü oldum ben de.
Kaç yaşındasın Görkem?
10 yaşındayım.
Budakaido antrenörü Mustafa Doğan Turan şunları söyledi.
İnsanın kendini savunmasını öğrenmesi gerekiyor. Budakaido, Wushu Kung Fu Federasyonu'na bağlı bir stil, bir branş. Savunma sporlarında en öne çıkan bir branş. Sert bir branştır. Full kontak şeklinde, kumite şeklinde yapılan bir branş. Küçüklerde korumalarla, korumalık kullanılarak spor müsabakası, büyüklerde korumasız çıplak el çıplak ayakla yapılan bir stildir. İlçemizde bunu yaklaşık 4 yıldır başlattık. 4 yıldır da yaklaşık 12 milli sporcu kazandırdık bölgemize, ilçemize. Bu yılda yapılan 2022'de Sakarya'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda 9 sporcuyla katıldık. 8 madalyayla döndük ilçemize. İlimiz adına katıldığımız müsabakada İzmir'i, ilçemizi başarıyla temsil ettik. 2 tane birincilik, 2 tane ikincilik, 4 tane de Türkiye üçüncülüğüyle ilçemize katıldık. Müsabaka esnasında velilerin tabii çok büyük desteği oldu bize. Yine Halk Eğitim'in, Ödemiş Halk Eğitim Müdürlüğü'nün bize desteği oldu. Ödemiş Kaymakamlığı, Ödemiş Belediyesi'nin ve siyasi partilerin de desteklerini aldık bu süreçte. Veliler özellikle 2,5 aydır sıkı bir çalışma, öğrencilerimiz her gün antrenmanı getirip götürdüler. Tabii yıl boyunca devam eden bir antrenmanımız var. Yılın 12 ayı, haftada 3 gün ya da 4 gün şeklinde, ama müsabaka olduğu zaman bu 2 aydır her gün 15 tatilde de çift idman olmak şartıyla sıkı bir hazırlık yaptık. Karşılığını da aldık. Mutluyuz.
Sadece ilçemizde daha çok katılımın olması, daha çok sporcumuz olursa biz 8 değil 18-28 madalyalarla ilçemizi ve ilimizi temsil edeceğimizi inanıyorum. Evin Hoca ile beraber devam ettiriyoruz. Yine sporcularımızdan Şevval de yarı antrenör şeklinde devam ediyoruz. Onu da alıştırıyoruz. Belli bir seviyeye getirdik. Evin Hoca ile ikimiz antrenör olarak sporcularımızı müsabakaları hazırlıyoruz. Bu şekilde iyi bir başarı aldık. İnşallah bunun devamında da yapılacak olan Avrupa ya da Dünya Şampiyonası var. Eğer ülkemizde düzenlenirse hemen hemen hepsi ilk 4 katılacak. Hepsi de milli takımımızı, ülkemizi temsil edecek, bayrağımızı temsil edecek. Dikkat ettiyseniz 2 tane erkek var. Geri kalan 6 sporcum bayan. Özellikle kursiyerlerimin de çoğu bayan. Akranlarına ne tavsiye edebilirim? Özellikle hepsi için geçerli ama bir savunma sporudur. Mutlaka mutlaka insanın kendini savunmasını öğrenmesi gerekir. Biz Ödemiş Anadolu Lisesi spor salonunda faaliyetimizi devam ettiriyoruz. Çalışmak isteyen her sporcuya, ben milli takım olmayabilir, Türkiye derecesi alamayabilir ama en azından farklı olgulara karşı kendisini korumak için mutlaka çalışmaya katılmalarını istiyorum. Yani.
Büyükler B grubu üçüncüsü ve antrenör Evin Kaya şunları söyledi.
Doğan Hocam'ın da söylediği gibi sıkı bir çalışmanın sonunda gittik ve hiçbir madalyayı kolay bir yolda almadık. Hepimiz zorlu koşullar altında aldık. Kendim de müsabakalara katılarak ben de üçüncü oldum. Gönül isterdi ki hepimiz birinci olalım ama dediğimiz gibi tabii ki zor, çok zor. Demek ki daha iyi çalışacağız. Söylemek istediğim bu kadar ve bayanlar için de Doğan Hocam tekrar söylemişti, üstünden geçmek istiyorum. Tüm bayanların bu sporu yapması gerekiyor. Sadece bu spor değil, savunma sanatları, yani herhangi bir dalı olabilir. Kendilerini savunması için bu çok önemli.